Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasında biz almadığımız için bu paketlerin hepsi hala mevcut. Kurt gelmiş. İkinci tarzı ve kürklü çantayla beraber gelmiş. Mucuk bıçak, siren, o da son öpücükle beraber. Savaş bıçağı, mavi sızıntı toplama aleti, gazoz içe, gazoz kalbiyle, Profesör Gazoz, o da gazoz tankı ile beraber. Köpüş çantası, oyuncak kemik, hav hav kaplama, köpüş, 3 tarzı var. O da mama kabı ile beraber. Altın ejder. Bunun 3 tarzı vardı biliyorsunuz. Altın, daha parlak ve kahverengi. Altın kemik 3 tarzı var. O da parlak pelerinle beraber. Sörf tutkunu portatif telsizle. Akbaba füzyon reaktörüyle. Soyut çizgi 360 derece diş ipi, telefon molası, meşgul, bir dakika işim var, döneceğim ben size diyor. Parti askeri bugün yine mağazada. Hiddetli hayalet, o da dün mağazadaydı, bugün yine mağazada. Kum saati, lanetli çengeller ve hiddetli hayalet görevleri tarzını açmak için. Ruh kabağı, küflü pelerinle, kabak çapası, janti kabak, Sırıtık asker. Uçan tabut. Diyor. Diğer tarzı da bu şekilde. Kuru kafa askeri. Kuru kafa askeri görevleriyle. İskeleter. Diğer tarzı. Kemik tırpan. Bıçaklet. Şıp vurdu. Çiklet çantasıyla. Çılgın çiklet. Çikletle. Çikletli kazma. Çiklet balonu. Çikletli kaplama. Bugünkü mağaza bu şekilde arkadaşlar. İçerik üretici kodumuz Ozan Güven 6. Kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Bugünün öne çıkanı hangisidir? Bakıyorum, şöyle bir göz gezdiriyorum. Siren olabilir. Bakalım. <clears throat> Evet. Bugünün şıp vurdu da olabilir aslında. Bence. Yanlışa girdim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.